Merhabalar, bugün sizlere kurbağa ve yaban arısı yarasası hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Erişkinlerin uzun arka bacaklar, tıknaz gövde araları, zarlı parmaklar, çıkık gözler ve kuyruksuzluk gibi özellikleri bulunan kurbağaların büyük çoğunluğu yarı sucul bir yaşam sürer. Ama tırmanarak ya da zıplayarak karada da rahatça hareket edebilirler. Özellikle çiftleşme döneminde belirginleşen ve halk arasında vıraklama olarak alınan seslenişleriyle dikkat çeken kurbağalar, ekvatordan subarktik bölgelere kadar olan geniş bir yayılım alanında bulunurlar. Çoğunluğu tropik yağmur ormanlarında olmak üzere toplam 33 familyaya dağılmış yaklaşık 5250 türü bulunan bir canlılar çeşitliliği en fazla olan omurgalılardandır. Ancak kimi kurbağa türlerinin giderek azalan sayıları da dikkat çekmektedir. Kurbağalar yazın toprak altında bulunur. Yaban arısı yarasasına domuz burunlu yarasa denir. Craseonycteridae familyasına mensup tek türdür. Yaban arısı yarasası en küçük memeli hayvandır. Boyu 3 santim ve ağırlığı 2 gram olur. Yaban arısı yarasası adını iri bir yaban arısı ile aynı boyda oluşundan alır. Diğer adı ise domuz burunlu andıran burnundan alır. Kuyruğu yok denecek kadar kısadır. Kulakları çok iri, gözleri ise çok küçüktür ve çoğunlukla postuna gömülüdür. Yaban arısı yarasası Tayland'ın batısı ve Myanmar'da yaşar. Nehirlerin yakınındaki kireç taşı mağaralarında barınır. Sık ormanlarda yaşar. Siz de Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlara paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.